İkinci periyot G B Akademi başlıyor oyuna. on dört altı ile Ted üstünlüğüyle kapattık ilk periyodu. Hücum G B Akademi'nin, içeri göbek bomboş yine. Terse pas, dipten şut olmadı. Ege aldı reboundu, Can Oktay. Can Oktay kaptırılan top. Tekrar G B Akademi hücum var. Şut geldi Panyalı, olmadı. Rebound tekrar G B Akademi'nin, ters turnike ve basket. on dört sekiz. Emre. Emre bıraktı Can Oktay. Emre'ye döndü tekrar. Can Oktay. Emre şimdi. Mateo pası var. Sarp alamadı top oyun için. Özür diliyorum. Emre. Emre. Kerem gelmiş şöyle, pardon. Selam. Pas içeriye. Bir şut daha. Faul düdüğü var Can Oktay'a. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Doruk geliyor oyuna. Can Oktay oyun kenarında Ted'de. İlk atış başarılı.
Aldırmıyorsun direkt. Yiğit, Efe.
İkinci atış başarılı. on dört on skor. Hücum Emre ile. Emre geldi. Emre bıraktı. Sarp savunma dokundu ama top tekrar Kerem'in olmuştu. Kerem Doğu, İzdoruk. İzdoruk dondu. Sarp. Şimdi Emre. Ege. Ege gitti. Ege pası var. Emre şutu geldi. Dipte. Olmadı çemberde seken top. Hızlı hücum G B Akademi'nin. Turnike geldi. Olmadı. Savunma Ege ile dokundu. Ayakla müdahale var. Top. Ted'in. Ted Kerem Doğu ile başlattı oyunu. Emre. Baskı var Emre'ye. Emre. Emre geldi. Emre bıraktı Kerem. Kerem Doğu gitti içeri. Kerem yükseltti. Sarbuçer. Sarbuçer döndü. İzdoruk turnikesi var. Sol turnike faul düdüğü. İki atış kullanacak faul çizgisinden İzdoruk'la. Ted ikinci periyoda iyi başladı G B Akademi. on dört ona dört sayıya indirdi. Farkı on dört ona getirdi skoru. İzdoruk on beş on yaptı ilk atışta.
İkinci atış. Onu da yaptı. Hızlı hücum. G B hızlı hücum yapmak istiyor. Şimdi geldi içeri. Olmadı. Kerem attırmadı. Emre kazandı ama kazandı gibi dondu. Top kaybı var. Bir şut daha G B Akademi'de Gökalp yaptı basketi. on altı on iki skor. Kerem Kerem bıraktı Emre. Tekrar Kerem'e döndü. Kerem Doğu. Kerem Doğu döndü. Sarbuçer. Sarbuçer içeride. Döndü geriye. Emre'nin arkasına geldi top. Topla birlikte oyun dışında Emre. Sarp geçtin abi, bırak turnikeyi. Ares geliyor oyuna. Sarp Uçar oyun kenarında Ted'de oyuncu değişikliği var. Bir oyuncu daha değişiyor. Emir geliyor oyuna. Ege oyun kenarında. Pas yüksek. Emre baskısı var rakibine. Ares faulü var rakibine. Başlattı oyunu yeniden G B Akademi. on altı on ikilik skor. Şut geldi G B'den. Olmadı. Savunma Kerem'in topuna Doruk müdahale edince Kerem topun kontrolünü sağlayamadı. Top oyun dışında. Bora Bora bıraktı. Dipten şut bir kez daha G B Akademi'nin olmadı. Ares Tokgöz. Ares. Arda faulü var diyor karşılaşmanın hakemi. Başlattı oyunu yeniden Ted Kerem'le. Ares Tokgöz. Ares gitti. Ares döndü. Emre bıraktı. Kerem Doğu. Kerem faul düdüğü var bir kez daha. Hayır, steps kararı vermiş. Top kepçeledin diyor karşılaşmanın hakemi. Tekrar G B Akademi başlattı oyunu. Arda aldı pası. Emir baskısı var. Arda dondu içeri. Arda turnikesi olmadı. Seken rebound Kerem'in. Kerem Doğu. Kerem Doğu indirdi Emir. Steps kararı var. Kerem Mateo değişikliği var.
Arda kenara gitti. G B Akademi'de de oyuncu değişikliği geldi. Hücum yeniden Akademi'nin, şut geldi. Olmadı. Emir aldı reboundu. İzdoruk. İzdoruk geldi. Önü bomboş. Kullandı orayı. Bıraktı asisti mi? Hayır. Ares kaçtı. Top oyun dışında savunmadan son beş buçuk dakika içindeyiz. İlk yarıda Ares'le başlayacak oyun. Ares Tokgöz. beş saniye kararı var. Ömer geliyor oyuna. Emre oyun kenarında. Ted'de başlattı oyunu G B Akademi. Ares baskısı rakibine Ares Tokgöz. İkili sıkıştırma geldi şimdi. Mateo da yardımında. Ares kazandı topu. Ares. Ares yüksek. İçeride Emir yaptı basketi. Ares asistinde Emir basketi var. on sekiz on iki yine Ares blokladı ama Emir'in toptan haberi yok. G B Akademi hücumu yeniden. İçeri turnike var. Bora olmadı. Emir aldı reboundu. Emir bıraktı. İzdoruk. İzdoruk geldi hücum alanına. İzdoruk çıkardığı top Ares'e kadar geldi. Savunmadan sekip Ares Tokgöz. Mateo, Ares. Ares Tokgöz. Ares dönemedi. Savunma Ares. Şimdi çıkardı Ömer. Ömer yattı rakibiyle birlikte. Ömer paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Ted'in. dört saniye hücum süresi. Ares başlayacak oyuna. Ares Tokgöz içeri Doruk'a. Doruk. Doruk blok geldi savunma. Kazandı topu. Bora pası var yüksek. Turnike gelecek ama pas çıkarmak istedi İzdoruk. Ona çarpan top oyun dışında. Asaf geldi, Emir oyun kenarında T D. Oyuncu değişikliği var. Bora ile başlayacak tekrar. G B Akademi son dört dakika ilk yarıda. Bora bıraktı pası. Şut geldi dipten. Çemberde seken top. Rebound. Asaf faul yaptı diyor karşılaşmanın hakemi. İki atış kullanacak G B Akademi faul çizgisinden. İlk atış olmadı.
İkinci atış olmadı. Asaf aldı reboundu. Ares Tokgöz'de geliyor. Ted hücuma. Ares. Ares bıraktı Mateo. Mateo döndü. Ömer. Ares Tokgöz. Ares Tokgöz. Baskı var ona Ares. Ares geldi. Ares bıraktı. Asaf çok hızlı olmadı. Kaçacağını da biliyor Asaf. Ares tekrar kazandı rakibinden topu. Ares Tokgöz indirdi Asaf'a faul. Ted hücumu devam edecek. on sekiz on iki üstünlüğü var Ted'in. İzdoruk oyunu başlatıyor. İzdoruk, Asaf. Asaf geldi içeri. Döndü pası. Ares üçlüğü geldi Ted'de. Ares Tokgöz. G B Akademi hücum var. yirmi bir on iki yaptı. Farkı dokuz sayıya yükseltti. Ares Tokgöz. Pas içeri güzel. Basket geldi Bora'dan. yirmi bir on dört. Ares. Mateo. Ares Tokgöz. Ares. Mateo. Ömer. Ömer. Ömer yerde. Faul düdüğü var bir kez daha. Dördüncü takım faali oldu G B Akademi'nin faul hakları doldu. Ted'de Bölge tekrar oyunda. Ares. Yüksek. Can Oktay yeniden oyunda. Can Oktay oyuna gelir gelmez yaptı basketini. yirmi üç on dört fark. dokuz sayı yeniden. G B Akademi çıkacak. Ares baskısı. Faul düdüğü var yine. G B Akademi başlayacak yeniden. Pas yüksek. İndi içeri. Ters turnike. Destan olmadı. Asaf aldı reboundu Ömer. Ömer. Ömer hücum alanında. Ömer kaydı. Topu kaybetmedi Ares. Ares Tokgöz. Ares gitti içeri. Ares faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak çünkü iki takımın da faul hakları dolu. bir dakika elli dört saniyemiz var kalan süre. İlk yarıda.
İlk atış olmadı Ares. İkinci atış başarılı. Fark çift tanelerde artık on sayı. yirmi dört on dört top oyun dışında G B Akademi hücumu devam edecek. Ares dokundu topa. Destan. Destan indi. Destan düştü ve basketi var. yirmi dört on altı. Can Oktay ve Ares Toköz. Ares yüksek. Asaf döndü. Can Oktay. Can Oktay geldi içeri. Zorladı, atış olmadı. Top oyun dışında. Son temas Asaf'tan kararı var. İzdoruk oyunda. Ömer oyun kenarında. Ted'de bir oyuncu değişikliğiyle G B Akademi'de. bir dakika yirmi bir saniyemiz var. İlk yarıda artık G B Akademi başlatacak oyunu. Ted'in baskıyı izliyorsunuz. Hücum alanında içeri turnike var. Asaf faulüyle rakibine. İki atış Arda'yla. İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Asaf aldı reboundu. Can Oktay faul var. İki atış kullanacak Can Oktay faul çizgisinden. İki takımın da faul hakları çok erken doldu. Can Oktay ilk atış olmadı.
İkinci atış olmadı. Asaf aldı reboundu. Asaf şutu olmadı. Top savunmanın G B Akademi hücumu var. İçeri bir turnike olmadı. Can Oktay dokundu. Ares Tokyos. Can Oktay hızlı hücum. İzdoruk geriye döndü Asaf'a. Asaf getirdi. Bıraktı bası Can Oktay. Rugi şutu var. Olmadı çemberde. Seken topu Ares kazandı. Ares dondu ve yaptı basketi. Ares Tokyos. yirmi altı on altı fark yeniden on sayı. Son otuz saniye içindeyiz ilk yarıda. G B Akademi geliyor hücuma yine. İndirilen top Ege Kaan yükseltti. Dondu ters tarafa pası. Efe turnike geldi. Olmadı, Ares aldı reboundu. Ares Tokyos. Ares yedi saniye. beş saniye. İlk yarıda son saniyeler. Asaf son basketi yaptı. Ares asistinde yirmi sekiz on altı skor. İlk yarıda T E D üstünlüğü var.